Merhaba, şimdi size İspanyolcanın okulda açılan son kurundan bahsedeceğim. Son dersi bu yani. Ee, Span iki yüz dört A iki nokta iki seviyesi oluyor. Bu e, yani dört tane dört kur olarak açılıyor bizim okulda. İşte A bir nokta bir, A bir nokta iki, A iki nokta bir ve A iki nokta iki olmak üzere bu son dersi. En son bu alınabiliyor yani. A, şey B bir seviyesine geçilmiyor. Ee, bu ders hani öğrencilerin İspanyolca dilinde temel iletişim becerilerini geliştirmeye devam etmelerini ve daha karmaşık günlük durumlarda kendilerini daha rahat ifade edebilmelerini hedefleyen bir ileri seviye başlangıç dersi. Dersin temel amacı öğrencilerin tanıdık konularda ve gündelik hayatla ilgili durumlarda standart bir konuşmayı anlayabilmelerini, temel bilgileri paylaşabilmelerini, geçmiş olayları anlatabilmelerini ve kişisel fikirlerini gerekçeleriyle birlikte ifade edebilmelerini sağlamak. Bu ders öğrencilerin sadece temel ifadelerle değil, daha gelişmiş gramer yapıları ve daha zengin kelime dağarcığı kullanarak kendilerini ifade etmelerini destekler. Ee, demişim hani İspan bizim okulda açılan İspanyolca derslerine en son kur bu, daha ilerisi henüz verilmiyor. Ama bu dersle birlikte zaten hatırı sayılır bir bilgi birikimine sahip olabiliyorsunuz. Okuduğunuz şeylerin bir kısmını da olsa anlayabiliyorsunuz ya da en azından belli başlı şeyleri e, anlayıp bağlamını anlayabiliyorsunuz. Almanızı kesinlikle tavsiye ettiğim dil, dil derslerinden biri eğer ki ilginiz varsa. Kazanımlar işte e, selamlaşma, tanışma, vedalaşma gibi sosyal etkileşimleri doğru şekilde kurabilmek, istek ve ihtiyaçlarını dile getirebilmek, izin istemek veya izin vermek, özür dilemek, kendini savunmak ve gerekçeler sunabilmek, günlük alışkanlıklarını, yemek kültürünü, tarifleri ve sağlıklı yaşamla ilgili konuları açıklayabilmek, kendi sağlık durumlarını ifade edebilmek, şikayetlerini ve olası rahatsızlıklarını anlatabilmek, sağlıkla ilgili tavsiye verebilmek, geçmişten bahsedebilmek, eski alışkanlıklarla günümüz arasındaki farkları tartışabilmek, olayları sıralı bir şekilde aktarabilmek, farklı duyguları ve ruh hallerini dile getirebilmek, günlük yaşam duygusal deneyimlerini paylaşabilmek, seyahat, yön tarifi, yer tarif etme gibi gündelik ihtiyaçlara yönelik iletişimi sürdürebilmek, daha karmaşık yapılarla tartışmalara katılabilmek ve fikirlerini savunabilmek var kazanımlar arasında. İşlenecek dil bilgisi e, kurallarından da bahsedeyim biraz. Ee, buradaki bir yazımı düzelttim. Şu kısımdaki. Gerundio, düzenli ve düzensiz fiilleri, yani estar ve gerundio kullanımı. Bunun tam ne olduğunu hatırlamıyorum. Şimdiki zaman gibi bir şey olabilir. Ya şimdiki zaman değil de. Bir dakika, buna bir bakacağım şimdi. Ha, dediğim gibiymiş aslında. İngilizce'deki ing takısı var ya, ing. İşte, e, sleeping gibi. Ona eşdeğermiş aslında. Eşdeğer. Yani öyle hatırlıyordum zaten de tam şey yapamamıştım. Şart kipi, e, Nesne zamirleri ve se ile kullanılan edilgen yapılar, ser ve estar fiillerinin farklı kullanımları, imperativo yani emir kipi kullanımı, pretérito indefinido ve pretérito imperfecto zamanlarının karşılaştırılması. Bunlar geçmiş zamanlarda farklı şeyler ifade ediyorlar diye biliyorum. Geçmiş zaman bağlaçları ve zaman zarfları yine. Kelime alanları da yine hani az önce bahsettim aslında. Yukarıda bahsettiğim selamlaşmalar, işte yemekler, sağlık, seyahat, tarihsel olaylar gibi şeyler. Ders işlenişi yine diğer İspanyolca dersleriyle aynı. Etkileşimli ders anlatımı, grup çalışmaları, bireysel ve ikili çalışmalar, işte tartışmalar, discussion'lar, role play'ler, soru cevaplar, eğitim oyunları ve problem çözüm etkinliklerini içeriyor. Bu sayede öğrencilerin hem aktif katılımı sağlanıyor hem de dili gerçek yaşam bağlamında deneyimleme fırsatı veriliyor. Ders kitabımız yine Aula iki. Hepsi farklı, yani farklı şeyler tabii ki. Hmm, üniteler işleniyor bu kitaptan. Ek okumalardan buradan direkt bir şey yapmadık ama hoca belki oradan e, ekstra materyal yüklemiştir. Çünkü hoca yüklüyordu ODTÜ Class'a. Ekstra yapmamız gereken etkinlikler olursa, ödevler olursa, işte bize önerdiği sayfalar olursa, internet siteleri yani videolar olursa bunları yüklüyor ODTÜ Class'a. Yine bir e, midterm'i var, bir finali var. Bir de kısa sınav. Burada hani kısa sınavlar yüzde on falan demişti. Ben bunu direkt ödevler yapacağım. Çünkü hiç kısa sınav olmadık yani. Ben şimdiye kadar hiç hatırlamıyorum quiz olduğumuzu. Hep olabilir deniyor ama olmadık. yüzde otuz olsun. Ay, yanlış yaptım. Genelde ödevler oluyor. Ödevler de kolay oluyor yani. Derste yaptığımız etkinliklere çok benzer şeyler yapılıyor. O yüzden öyle oluyor yani. Vizeler de öyle, midtermler yani finaller de öyle. Yine derslerin en az yüzde seksenine katılmamız gerekiyor. Ee, telafi sınavları sadece resmi ve geçerli mazeret sunulduğunda yapılıyor. Bu ders öğrencinin İspanyolca iletişim becerilerini daha ileriye taşımayı, onları hem günlük yaşamda hem de akademik bağlamda daha etkin bir şekilde İspanyolca kullanabilir hale getirmeyi hedefleyen kapsamlı bir ders aslında. Bu ders sayesinde öğrenciler geçmişi anlatabilme, duygularını ve sağlık durumlarını ifade edebilme, tartışmalara katılabilme gibi beceriler kazanarak A iki seviyesinin üst sınırına ulaşıyor ve B bir seviyesi, seviyesine geçiş için sağlam bir temel oluşturuyor. Bu şekilde. Yani ben İspanyolca dersini çok tavsiye ediyorum. Hocaları da birbirinden tatlı, dersi çok eğlenceli. Dil, ben bu dili de seviyorum. O yüzden de öğrenmeye devam etmeyi istiyorum.